Allah'tan. <gasps> Ya ulti aksi attı ya. Benim aksım çöp oldu. Şey düşünüyordum. Atayım normalde. <clears throat> Normal ateşe atayım, aksesuarla da duvara kırayım ama pek başarılı olamadım onda.
Like yeah, got a bad little bitch with her makeup done in the back of the whip. They love for the kid cause they all know they can't do it like this. Making these hits like ABC, I'ma count this guap like 1, 2, 3. Now they wanna know my recipe. Yeah, girl on my line wanna sex with me. Like yeah, got a bad little bitch.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım gayet iyisinizdir. Ben bomba gibiyim çünkü yanımda şu an 3 tane savaşçıyla dünya birincisi olan arkadaşlarımız var. Vanoxa, Piper, rank 35.255 kupa, Feners 38.000 kupa, 1278 kupayla rank 35 tiki var. Dünya birincisi, bakacağız zaten sıralamada. Xerox'a bakıyoruz. 1263 kupa, Sprout rank 35. Hemen gelin liderlik tablolarına bakalım. Çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Mükemmel bir videomuz olacak. Şimdi hemen bakalım. İlk başta tikimiz var. Tike bakalım. 1278 kupa demiştik. Evet. Feners şu an birinci sırada. Aşağılara iniyoruz. Burada bir tane Piper var. Hemen Piper'a bakalım. 1255 kupa Enes. Dünya birincisi. Aşağı iniyoruz. Sprout birinci sırada 1263 kupayla Xerox var.
AYT matematik 39 doğru 1 yanlış. AYT fen full. Fizik 14 doğru 0 yanlış. Kimya 13 doğru 0 yanlış. Biyoloji 13 doğru 0 yanlış.
Mükemmel arkadaşlar. Hani tebrik ediyorum arkadaşlar. Hani kolay değil ama bu arkadaşlar için artık sıradanlaşmaya başladı. Enes geçen sezon zaten bir tane kasmıştı. Rank 35 Sprout. Bu sefer de Piper kastı. Aynı knockout haritasında. Tiki deneyecekler zannedersem bu harita gelince. Enes büyük ihtimal Tiki dener. Tiki'nin de rank 35 bu şekilde yapmış olur. Şimdi açacağız abi. Zannedersem Mor Cennet falan açacağız. Arkadaşlarla da konuşacağız. Orada 2 vs 2. Herkes dünya birincisi olduğu savaşçısını alacak. Ben de artık onlarla konuşup hangisini alayım, Colt mu alayım falan filan. O şekilde vs atacağız. Videomuz çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Şimdi dilerseniz biz konuşalım. Maçlarımızı ayarlayalım kim ne alacak diye. O şekilde videomuza devam edelim. Maçlarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda maça başladık. Piper'la Tick, benle de Sprout. Bakalım neler olacak. Saçma, çok saçma bir komp. Hani üçümüzün vs atması, işte dördümüzün bir böyle vs atması takımla. Çok ilginç hakikaten. <laughs> Aksesuar yok demedik ama olsun. Ben şuradan yine biraz daha sıkıştırayım. Evet, Piper dünya birincisini kestim arkadaşlar. Piper dünya birincisini öldürdüm. Vallahi aksesuar yok denilmedi ama bilmiyorum yani ne yapayım. İyi, çok güzel orada. Onun orada ulti doldurmam lazım. Aksesuar diye bir şey konuşmadık ama.
Aa, kafa geliyor. Kafa geliyor ya. Tüh. Hız olsaydı düşündüğümü yapabilirdim. Bir trick shot atabilirdim belki ama hız yoktu. Aksesuarı kullan demek ki aksesuar kullanıyoruz. Söylemedik aksesuar kullanmayacağız diye. O çok sıkıntı değil. Şöyle şurayı bir kurayım en azından. Abi hepsi de dünya birincisi şimdi yani. Tick'e karşı da çok iyi şey yapamam. Piper'a karşı da yine kırdı orayı, kırdı orayı. Efsane oturttu ya. Ooo, aksesuarı mükemmel. İyi ki bu aksesuarı almış. Yani bayağı zorladı bizi. Trickshot güzel. Tamam. Evet, ilk maç bu şekilde gidiyor da öne geçeceğiz, öne geçeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bravo. Çok güzel. <laughs> Hepsi dünya birincisi. Yani Sprout vs Tick, Colt vs şey de hakikaten yalnız oradan ince görecek. Herhalde ooo 1500 vuruyor çaldı. Daha fazla vuruyor bu ya. Doğru. Bakalım Xerox orayı tutabilecek mi? Bir trickshot denemesi biraz başarısız oldu ama olsun. Mermilerimi bitirmemem gerekiyor. Ben de biraz Fenris'e karşı oynayabilirim. Fenris'e karşı oynayabilirim, evet. 600 can. Hayır. Xerox geliyor sana. Xerox, ne yapacaksın? Ah. Ya bravo. Çok güzel. Çok güzel maçtı. Ama ilk başta aksesuarımı kullansaydım çok daha iyi olabilirdi. Güzel. Kupalara bak. 1263, 1255, 1278. Harika. Harika bir maç. Hemen bir sonraki maça geçelim. Go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızla birlikteyiz. Bu sefer ben soldan gideyim. Soldan doğduk çünkü. Gol atmadım. Daha doğrusu atamadım.
Ah, çok kötü oldu. Aha, Xerox. Ya mükemmelsin. Normal mermisi dolmamış çünkü. O yüzden ultiyle attı. Helal sana, bravo. Hakikaten menzil farkı inanılmaz fark ediyor. Çaldı çok vuruyor be. Piper çaldı inanılmaz vuruyor. Ama Sprout da baya <laughs> baya iş yapıyor orada yalnız. Baya götürüyor. Of. Yalnız bir daha çaldan vurdu mu iptal olduk söyleyelim. Çalda değilmiş. Okey. İyi ki diğer aksesuarı yok. Diğer aksesuar olsa of. Yalnız şu an bizimki 1 ve 2 atıyor. Abi çok güzel. Bu maçı da biz kazandık. Harika. Az önceki maçı onunla kazandık. 1263, 1278, 1255 bunları bir daha tekrarlayacağım. Güzel, çok güzel, çok güzel. Sprout orada çok güzel zorluyor. Hem Tick'i hem Piper'ı. Piper vuruyor mu Sprout'a bilmiyorum ama hani şey konuşmuştuk. Aslında herkes mesela ben Piper'la oynayacağım. Tick de Sprout'la oynayacak da ben geçen şeye sıkmıştım. Ne derler ona? Buradan beni göremiyor herhalde. Şöyle bir gideyim. Güzel hasar bıraktığımı düşünüyorum. Tick orada. Şimdi şuradan bir kurtuldum mu? Kurtuldum. Şöyle bir kırıyorum şurayı. Bir aksesuarım kaldı. <laughs> Bravo bravo. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bütün aksesuarlarımı harcadım ama kaleyi komple açtık. Buna değdi. Çünkü ulti doldurmak biraz problem. Feners orada. Şimdi ben biraz daha ileri gidebilirim. Şuna biraz vurabilsem iyiydi ama neyse vuramadım. Doğru, benim şeye karşı oynamam lazım. Ama yo, Tick de bana karşı oynamıştı az önce, onu hatırladım. Eyvah.
Tick ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, kazandık. Dünya birincileri vs dünya birincileri maçımızda Xerox'la yendik. Vanox'a ve Fenners'ı. Güzeldi. Çok güzel maçlar oldu gerçekten. Ama ben çok mutlu oldum. Hani dünya birincisi, yani bütün karakterleri, yani Sprout, Piper ve Tick 3 arkadaş da oynamış olduğu savaşçılara dünya birincisi. Bir el daha atalım. Bir el daha atalım, öyle bitirelim. Zero, yani söylemiştik normalde 3 el atacağız diye. Ama bir el daha atalım, o şekilde bitirelim. Çünkü hakikaten çok hoş. Gayet güzel hani <clears throat> sağda Tick ve Sprout'un vs'si, ben de orada Piper'a karşı bir şeyler yapabilme olayım. Ha, ben sağa geçecektim. Tamam, doğru. Çünkü sağda doğdum. Gerçekten hoş. Çok güzel. Evet, çalıda da efsane hasar bırakıyor yalnız Piper. Şu an çalıya girdi. Şurayı şöyle kırdım. Vanox'tan orada bir şey yapacağını pek zannetmiyorum. Bir de şöyle aşağıya dur. Ha, Xerox ölmedi Allah'tan. <gasps> Ya ulti aksi attı ya. Benim aksım çöp oldu. Şey düşünüyordum. Atayım normalde. <clears throat> Normal atışı atayım. Aksi da duvara kırayım ama pek başarılı olamadım onda. Oradan gelecek. Oo, 1200 yedik bak. 1200 yedik. Mükemmel etti. Ultiyle atacak mı? Oraya ince göremez bence. O kadar ince. Kafa da geliyor. Geldi. Hayır. Attı attı. Güzel. 1-0 gerideyiz. Şimdi ultim var. Bakalım ne yapacağız. Yalnız hasarı yedik. Bir daha yedim. Öh. Ah, orta sahayı geçebilseydim atacaktım. Orada bir anda kafa çıktı. Biraz kötü oldu bizim için. Ultim var en azından, olsun. Çok güzel. <laughs> Haha, bayağı iyi. Ultisi de oldu Fenners'ın. Fenners'ın ultisine karşı bir şeyler yapmamız lazım. Ulti ne zaman gelecek ona bakmamız lazım. Yalnız bir tane yedik, bir daha. Abi şaka gibi ya. Piper çok iyi. Piper geldi, ne yapacaksın? Topu sana atsa da atamazsın bence.
Yalnız ben şunu söyleyeyim, ben gole gidiyorum aga. Ya bravo bana ya. Hakikaten yaptığım işe bak ya. Ay internet kasma dostum. Bundan daha kötü bir şey yapamazdım hakikaten. Niye böyle oluyor? Evdeki herkes benim telefona bağlandığı için olabilir mi? Wi-Fi iptal oldu. Yeni internete geçtik. Yine çok bir şey değişmeyecek internet hızımda da. Sadece operatörü değiştirdik. Abi patlatacak beni bu şimdi Piper. Mükemmel ya. Kaybettik ya. <laughs> Bravo bravo, çok iyi. Evet, totalde 2-2 olmuş oldu maç. Bir maç daha girelim, kazanan belli olsun en azından. Normalde 3 maçta bitirecektik. Son el olsun bu. Aynen. Son el alan yener. Hadi bakalım. Ultiyi berbat attım. Aksesuarı atamadım. Bu maç çok kötü oynadım ben. Hakikaten kötü oynadım. Yani Vanox'a da tutturuyor. <laughs> Yani kaçırmıyor ve yanına gittiğinde uzaklaştıran şeyi kullanıyor. Aksesuarı, aynen uzaklaştıran aksesuarı kullanıyor. Yıldız gücünü belki değişebilirdim ama şimdilik bu kalsın. Ben şöyle bir sağdan gideyim. Biliyor artık oradan geleceğimi. Bir daha orayı deneyecektir. Denedi. Şöyle şurayı bir kırabilir miyim abi? Fake atılmıyor ya. Hız yok ya. Fake atılmıyor. En azından kaleyi açtık. Bu da bir kârdır. Oradan gitmeyeceğim ben. Tamam. Of. Of. Ya mükemmel. Hiç fake atamıyorum. Berbat bir şey bu. Oh. <laughs> Oh hakikaten yani. Oh. <laughs> Ya hız olsa atılır da. Şeyde fake atamıyorum ya. Bu hiç hoş bir şey değil. Baksana az kalsın onu da yiyordum. Ya çaldan var ya, efsane hasar alırım ben. Attım herhalde. Hah. Hah. İyi bari, iyi bari.
Maşallah hepsini de tutturuyor biraderimiz. Çok iyi geldi. Geldi bir aksesuar bastı. Harika. Harika. Çok iyi. Bir tane tutturdum zaten geriye kaçmak durumunda kalıyorum. Evet. Bu şekilde VS'mizi attık. Vanox'a Feners bize karşı galibiyet aldılar. Normalde 3 maçta bitirdiğimizde 2-1 yeniyorduk onları ama son 2 maçı kaybettik. 3-2 yenildik. Güzel oldu. Çok güzel oldu. 3-2 mi? Evet, 3-2 yenildik. Zaten bizim amacımız burada dünya birincisi olmuş olduğu savaşçılarla, arkadaşlarla beraber maç atmamız, zaman geçirmemiz ve bu zaman geçirdiğimiz videoyu da kaydedip sizinle paylaşmamızdı. Zaten videosunu izlediğinizi düşünüyorum. İzlemediyseniz sağ üstte olacaktır. Sağ üstte çıkmadıysa açıklamalarda muhakkak olacaktır. Bu arkadaşlarımız 1000 kupa yapmış olduğu maçları kayda aldık ve kanala yükledik. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilir. İzlediğiniz için videoyu teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki kadar da görüşürüz değerli arkadaşlar. Allah'a emanet olun.